İngiliz, Fransız fazlasıyla bilir. Bu bir medeniyet icabıdır. Medeni milletler alırlar, verirler. Hiç kimse kendi diliyle kapalı yaşayamaz. Onu ancak Eskimoların arasında rastlarsınız. Bir de Sibirya'da kızakla balık avlayan, ayı vuran falan yerliler de olur bu. Dünya ile teması veyahut işte aborjin falan diyoruz Avustralya'da. Dünyada milletler diller arasında devamlı bir mübadele içinde yaşarlar. Bu mübadelenin de kuralları olur. Türkçesi olan şeye İngilizce söylenmez. Bu çok açık. Dendiği zaman kıyamet kopar. Fransızlar weekend'i kullandığı zaman herkes ti'ye alıyor. Bizde herkes weekend diyor. Bu kadar basit şey. Weekend'in ne alakası var? Çok medeni bir kelime de değil. Hafta sonu gırgırı işte, hafta sonu de şuna. Sanki çok ilmi bir tabir kullandı. Difüzyon gibisinden falan. Bunlara dikkat edilir. Bir de şimdi şu konunun üzerinde durmamız gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti 2000 yıllık Türkiye tarihinin, yani yazılı Türkiye tarihinin, 2000 yıllık yazılı Türkiye tarihinin nihai noktasıdır. Bu nihai nokta hiç şüphesiz ki Osmanlı İmparatorluğu'nun bir ürünüdür. Yani size şunu açıkça söylemek zorundayım. Türk tarihinde ne ki Osmanlı'dır ne ki Osmanlı'ya bulaşmıştır, o derecede verimli ve renkli ve güçlüdür. Ondan uzak kalan ise fragil yapılıdır, yani naif yapılıdır. Her türlü bozulmaya ve yıpranmaya açıktır. Osmanlı tarihi, Türk tarihinin en önemli safhasıdır. Türk vatanının bizim için oluştuğu, oluşumunun daha doğrusu berkitildiği, kapatıldığı bir devirdir. Ve bu ikisini ayırarak tarih yapmanın hiçbir anlamı yoktur. Efendim Osmanlılık ayrı bir milletmiş, öyle bir millet yok. Osmanlıca varmış, Osmanlıca diye bir lisan da yok. Bunu ben söylemiyorum, bunu herkes söylüyor. Avusturyalı Türkolog Duda'nın ilk derste öğrencilerine dediği cümle şu. Böyle laflar duyuyorum Osmanlıca falan, aptalca bir şey bu laf dedi.
Yani şimdi burada Habsburglar, Avusturya Hanedanı'nın etrafında bir medeniyet, bir kültür var tabii. Çünkü 1000 yıllık bir aile, işte belirli bir saray, saray muhiti, bürokrasi falan filan. Yani bürokratların birbirleriyle konuşmalarını sokakta 15. arrondismandaki proleterlere gidip söylesen seni tiye alırlar. Ya dövmeye kalkarlar falan, benimle alay mı ediyor diye. Böyle bir dil bu. Hiç dedi ama buna rağmen dedi, Habsburgça diye bir laf duydunuz mu dedi, Habsburg Deutsche falan yok dedi. Hiçbir şekilde dedi Avusturyalılara dedi hanedanın idaresi yüzünden şu kadar yüzyıllık Habsburglar milleti falan dendiğini görüyor musunuz dedi. Böyle bir şey yok dedi. Yani yok. Hiçbir zaman Habsburg edebiyatı diye lafta kullanılmaz. Alman edebiyatıdır onun adı. Almanca yazılıyorsa, Almanca konuşuluyorsa onun adı Alman edebiyatıdır. Alman tiyatrosudur, Alman sinemasıdır. Bu böyledir. Alman tarihçiliğidir vesaire. Binaenaleyh kalkıp da bizdeki bazı zıpırlar gibi Türkçe edebiyat ya Türk edebiyatı kavgası çıkarmanın manası yoktur. Adam Türkçe yazıyormuş ama Türkçe değil, Türk değilmiş. Allah Allah, ölebilir. Yani Franz Kafka'da ne Avusturyalı sayıyordu kendini ne de Alman, Çekyalı bir Yahudiydi. Alman edebiyatıdır ve Alman yazarıdır adı. Kendi öyle diyor çünkü. Bu kadar açık. Yani ben efendime söyleyeyim, Türkçe yazıyorum ama Türk değilim. Peki değilsen değilsin. Ama senin kullandığın dil Türkçedir. Türkçeyi böyle efendim komşudan aldığın tencere gibi ödünç olarak kullanamazsın. Yani bu böyle çok açık bir şeydir. Buna mensupsundur. Nereden olduğunu da kimseyi fazla ilgilendirmez. Bu kadar açık. Bu yazarların içinde ben bu münakaşayı çıkaran da pek görmedim aslında. Çıkaranı pek görmedim. Bu daha ziyade bir yakıştırmadır. Belirli bir siyasi hedefi olan bir tür yakıştırmadır ve lüzumsuzdur. Bunun adı Türk Edebiyatı. Efendim, Avrupa'da öyle der mi? Avrupa'da öyle bir ayrım yok ki. Yani bir adama Fransız edebiyatı dediğim zaman Fransız edebiyatı. Bu aynı zamanda kelime Fransızca ile karşılar. Kelime Fransızca ile karşılar. Nasıl kullandığına bak. Deutsch dediğin zaman Almandır. Almancadır. Alman sıfatıdır. Alman.
Memuru, Alman gemisi falan gibi. Türkçe'de böyle Türkçe ve Türk diye bir ayrım olduğu için kullanımda bundan istifade ederek Türkçe edebiyat ve Türk edebiyatı gibi laflar kullanırlar. Bu son derece mahsurlu bir şeydir. Bunun üzerinde durulmasında gene size istirham ediyorum. Türkiye'de, Türk tarihinde Türkiye Cumhuriyeti bir nihai noktadır. İlk defadır ki Türk milletinin bir idare tarzı itibariyle bir meclis hükümetiyle, çünkü arada 20 yıla yakın bir tek parti sistemi olmasına rağmen Türkiye'de parlamento konvansiyonel sistem olarak 1920'de kuruldu. Daha evvel 1876'da kurulan ilk önce partisiz bir vilayet delegeleriydi. Bilahare partileştiler. O devir bitti. Bundan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti konvansiyonel sistemdir. Gruplar vardır. Harbin ortasında bile muhalif grup vardı mecliste. Binaenaleyh böyle 20 yıllık şeye bakarak Türkiye'de demokratik yapıyı da 1946 ile 1950 ile açıklamak biraz fazla partizanlıktır. Bunu size çok açıkça söylüyorum. Bu insanların beynine yerleştirilmiş. Sanki bu Türkler 946'dan evvel hiç farklı partilerde, farklı fikirlerde adamlar değillermiş. Sanki hiç sandık sepet demokrasisi kurulmamış falan gibi. Yanlış. 46'da evet geldi. 50'den sonra da devam etti, geldi. Pek aksadığı da söylenemez bu seçim sistemine. Gitti ama demokrasinin tarihini bu kadar küçülterek ve belirli bir zümreye mal ederek konuşmak çok yanlıştır. Çünkü çok parti devrine geçişte bütün öbür muvaffak olan, rey alan partiler CHP'nin içinden çıkmadır. Hepsi CHP'lilerdir o adamlar. İçlerinde siyasi hayatına muhalif partide başlayan, yani hükümet tarafından kurulan serbest fırkada başlayan Adnan Menderes bile, Menderes'i yoktu o zaman, o tarihte söyleyeyim yoktu. Atatürk tarafından çağrılmış, konuşurken çok iyi uyuşmuşlar ve onu CHP mebusu yaptırdı. O bile gördüğünüz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nden çıkmış bir DP'lidir. Celal Bayar zaten öyledir. Fuat Bey zaten öyledir. Öbür kurucu Refik Koral da zaten 1920'den beri meclisteydi.
Bu yanlışların üzerinde durmamak lazım. Bu memlekette <clears throat> İmam Hatiplerin yeniden kuruluşu Halk Partisi'yle başlar. 50'den evvel. 50'den sonra hızlanmıştır, 60'tan sonra daha da hızlanmıştır, 70'ten sonra da daha da hızlanmıştır. Her gelen parti devrinde hızlanmıştır. Köy enstitülerinin asıl biçilmesi, hayattan silinmeye başlanması gene Halk Parti devrindedir. DP devrinde zaten tamamlanmıştır. Ezanın Arapça okunmasına müsaade edilmesi için layıha Halk Partisi devrinde verilmiştir. Seçim dolayısıyla yasal sürecin tamamlanması 50'den sonraya kalmıştır. Buna rağmen Arapça ezanın serbest bırakılması işi Bayar'la Menderes arasında ilk ciddi çatışma ve sürtüşmeye neden olmuştur. Bunu her yerden de görüp okuyabilirsiniz, hatırat dahil. Onun için tarihimizi bir bütün olarak görme alışkanlığının edilmesi lazımdır. Türkiye'de laisizm Stalinist bir ateizm değildir. Bu gibi benzetmeleri yapmak son derece yanlıştır. İnsanların ve yeni nesillerin önce zihnini karıştırırsınız. Sonra da aksine belirtileri gördükçe kendisine yalan söylenen herkesin rahatsız olması gibi isyan başlar ve sizi gözden düşürürler. Bunu da ebeveynlere anlatıyoruz, politikacılara da anlatmakta büyük fayda vardır. Uydurma sizi bir yere kadar götürebilir. Bu yapılıyor tarihimizde, her zaman muhalefetle iktidar arasında olmuştur. Fakat kitleler bazı gerçeklerin ışıltısını görmeye başladığı zaman tıpkı aldatılan bir çocuk gibi çok kötü reaksiyon gösterirler. Hiç tavsiye etmeyiz. Yani ihtiyar adam kendisine yalan söylenmesini anlaşmaya, anlamaya, affetmeye meyyaldir de gençlerin ve çocukların hiç bu konuda şakası yoktur. Yani onu size söylüyorum. Nitekim modern Türkiye'de genç kitlelerin siyasal sisteme karşı yabancılaştığını, onu tahfif ettiğini, küçümsediğini görüyorum. Bu son derece tehlikelidir bizim için. Çünkü kitleler mevcut sistemin içindeki kurumlaşmalar etrafında toplanırlarsa o memlekette idare için büyük bir selamet söz konusudur. Aksi takdirde tehlike gelir. Buradaki yapılanma buna doğru gidiyor.
47 gençliği mevcut siyasal sistemi, 47 doğumlular benimsemedikleri, ondan soğumaya ve nefret etmeye başladıkları için 70'lerdeki felaketli Türkiye, anarşiye doğru giden Türkiye ortaya çıktı. O devir bittikten sonra bu sefer bakıyoruz gene aynı şeyler başka kanaldan tekerrür ediyor. Demokrasiler, cumhuriyetler, aklı başında meşruti sistemler, her zaman için siyasal kurumlaşmalar ve akıllı siyasi liderler sayesinde yürür. Bu çok açıktır. Bunun küçümsemeyle, diktatör eğilimle, koyun sürüsü toplum demekle falan alakası yoktur. Bu iş böyle olur. Başka türlü yolu yoktur. Onun için siyasal sistemimizde bu görüş açıktır. Cumhuriyet ve İmparatorluk Türkiye tarihinin bölünmesi, tamamıyla ayrı olarak ele alınması için bir neden değildir. Bütün modernleşmemiz hepsi o zaman başlamıştır. Son padişahın kızı Sabiha Sultan'ın deyimiyle o Türklerin imparatorluğuydu, bu da Türklerin cumhuriyetidir dedi. Daha güzel bir veciz ifade de olamaz yani. Gökten inmiyor bunların ikisi de, yapanlar belli, dedeler ve torunlar. Türk tarihinin en önemli sorunu Ötüken kıyısında Moğollarla iç içe yaşadığınız bir devirde ki bugün bile hala orada Kazaklar vardı, yavaş yavaş Kazakistan'a çekiliyorlar. Yan yana yaşamalarına aynı tabiatın şartlarıyla ortak bir kültürel yaşam tarzını paylaşmalarına rağmen kültürlerinde büyük farklılık vardır. Dillerindeki müşterek kelimeler sayılara, aşka, yemeğe falan ait şeyler değildir. Adetleri farklıdır. Bazıları ırz ve namus konusunda yani Türkler son derecede şeysizdir, toleranssızdır. Bu Moğollar öyle değildir mesela. Bu çok açıktır. Ve size bunu söyleyeyim, bu gibi adetler de memlekete Müslümanlıkla girmiş değildir. Müslümanlıktan çok evvel Türkler bu konularda bugünkü gibiydi. Beğenelim veya beğenmeyelim, yani adet, anane, anlayış itibarıyla bu kavimde böyle bir eğilim vardır. Bunu bilmek lazım. Bu eskisi de böyledir. Eski Türk tarihini bilmeden veya efsanelerle değerlendirmekten kalkıp İslami devirler üzerinde doğru bir analiz yapmanın mümkün olmadığını söylerim.
Türkiye tarihini anlamak için maalesef çok şeyi bir arada bilmek ve bildirmek lazım. Yani Türklerin Çin tetkikleri yoktur. Bizim tarihimizin ilk kayıtları Çinlilerdedir. İkincisi eski İran bilmek lazımdır. Ve tabii Bizans ve Avrupa kaynaklarını bilmek lazımdır. Arapça ve Farsçanın içinde bunlar çok önemli pasajlardır. Bir konuyu üzerinde hassasiyetle durmak istiyorum ki onu anlamamız lazım. Bu işi yapmak için çok direnmek lazım. Juvigné diye bir Fransızın 14. Louis devrinde Çin kaynaklarını okuyarak eski Çin kaynaklarını Türklerle ilgili raporları topladığı, naşrettiği malumdur. Maalesef onu Fransızcadan çeviren Hüseyin Cahit Bey, Fransızcayı çok iyi bilmesine rağmen sinoloji, Çin bilimi hiç bilmediği için bazı şeylere dikkat etmediği söyleniyor ve işaret ediliyor. Bu çok doğrudur. Demek ki Türkiye'de tarihçilerin çok geniş alanda tetkikat yapmaları ve münevverlerin de bu geniş alandaki tetkikatı ele almaları lazımdır. Onun içindir ki Türkiye'de Kemalistlerin tarihimizi ve kimliğimizi anlamaya yönelik araştırmaların ister iştirak edin, ister etmeyin, tek verimli zamandır. Ondan sonra kimse bunu anlamadı. Ne sağ ne sol. Yani bugünkü Türkiye'de Türk tarihini anlamak için Türklerin zamanda ve mekanda, tarihte ve coğrafyadaki geniş rollerine hep birlikte mütalaa etmek gerekiyor. Ayrı ayrı kompartmanları etüt etmek gerekiyor ve onların halka bir şekilde anlatılması gerekiyor bir yayında. Ama bunların dediğim gibi çok zor olduğu açıktır. Yani film var bunun için, tiyatro var, en iyi örneklerini veremiyoruz. Roman var, en iyi örneklerini veremiyoruz. Monografilere yavaş yavaş geçiyoruz. Ama şurada bir ümidim var. Bugünkü Z kuşağı çok değişik şeylere merak salıyor. Yani üstüne vazife olmayan işlere karışan çocuklar bunlar. Bu iyi bir şeydir. Çünkü münevverin asıl vasfı üstüne vazife olmayan işlere karışmak, burnunu sokmak, öğrenmektir. Bu yeni Türkiye'de görülüyor.
Basılan kitapların, yapılan tercümelerin başlıklarına baktığınız zaman eski Türkiye'de görülmeyecek kadar geniş konular. Benim zamanımda Avrupa Orta Çağ ile ilgili kitap yoktu, tercüme edilmemişti. Hepsini yabancı dilden okur bitirirdik. Braudel okur bazı tarihçi hocalar, Halil İnalcık gibileri. Hiçbir şekilde böyle bir tercüme yoktu. Bugün bunların tercümesi değil, neredeyse artık o konulara dalarak araştırma yapanlar çıkıyor Türkiye'de. Bu çok önemli bir şey. Büyük bir gelişme, potansiyeli büyük bir milletin yapacağı şeyler. Ve tabii bu entelektüelliğin yanında bir başka çabamız var. Türkiye tabiatını korumak için lütfen ziraatla uğraşın ve ilgilenin. Bu çok önemli. Yani maalesef son 50 yılda ziraatı kuruttuk ve çok ihmal ettik. Artık şehirdeki insanların da ziraat yapmaları gerekiyor. Zannediyorum konumu bu şeyi, konferansın süresini aşarak tamamlamaya çalıştım. İnşallah daha çok sık görüşürüz. Şeref verdiniz bu havada buraya geldiğiniz için. Hepinize çok teşekkür ederim.
Kıymetli hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir hediye takdimimiz olacak. Hediye takdimi için Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Zolan'ın sahne teşriflerini arz ediyorum.